Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde öğrendim bir habere göre Mayıs ayında başlayacak bir dizi var. Dizinin ismi Katilbot Günlükleri. Yani Murderbot Diaries İngilizcesi. Hatta diziyle ilgili bir iki görsel de paylaşmışlar. Büyük ihtimalle Apple TV Plus'ta Mayıs ayında yayına girecek. Diziyi görünce o dizinin esinlenildiği kaynağı olan kitaplar geldi aklıma. Benim de o zamanında severek okuduğum bir kitap serisi. Ben de bunu sizinle paylaşayım dedim. Bu dizinin şu anda Türkiye'de 6 tane, normalde 7 kitap yurt dışında, Türkiye'de 6 kitabı basıldı. Bunlar sevgili İthaki'nin baskıları. Yazarı Martha Wells, kitaplar şöyle. Gördüğünüz gibi 5 tanesi novella şeklinde, bir tanesi de daha uzun bir roman şeklinde. Martha Wells yazarımız ilk yazım hayatına şeyle başlıyor, fantastik hikayelerle başlıyor. Fantastik birkaç tane kitap yazıyor. Daha sonra bu Katilbot serisini yazmaya başlıyor. Ve burada iş yapıyor. Burada bayağı bir seviliyor. Katilbot günlükleri bayağı bir tutuyor. Dizide anladığım kadarıyla Alexander Skarsgård oynayacak başrolü, Katilbot rolünü. Gayet de uygun bir rol bence. <laughs> Adamın tipi bayağı uyuyor çünkü. Şimdi kitaplardan yola çıkarsak, kitaplar dediğim gibi hepsi novella şeklinde, yani küçük 100 sayfalık falan. Okuması eğlenceli kitaplar. Gayet keyifli. Yalnız şöyle bir eleştiri getirebilirim. Çok içinde bilim kurgusal öğeler, içerikler çok fazla yok maalesef. Yani temel hikayede bilim kurgusal yönden biraz zayıflıklar var. Onun dışında çok sağlam bir ana hikaye taşımıyor. Bir ana hikaye arkı yok. Şöyle ki ilk 4 kitaptan sonra artık 5. kitaba geldiğimizde ben de ilk defa bir kitapta kendini tekrarlatma Kendini tekrarlıyor oluşu hissi uyandırdı. İlk defa ben bir kitapta öyle bir şey yaşadım. Yani artık dördüncü, beşinci kitaptan, dördüncü kitaptan sonra beşinci, altıncı kitaplarda biraz artık iş kabak tadı vermeye başladı açıkçası. İnşallah dizide de böyle bir belli bir şeyden sonra kendini tekrarlama şeyine gitmezler. Çünkü ana hikaye dediğim gibi biraz zayıf kalıyor. Ama onun dışında şöyle bir de diyebiliriz. Bilim kurgudan çok daha böyle bir aksiyon, macera, <laughs> gelecekte geçen bilim kurgu temalı bir aksiyon kitap serisi diyebiliriz bunlar için. Ama yazarın yazım dili gayet akıcı. Şey yapabiliyorsunuz, Katilbot'un kendi ağzından zaten bütün hikayeyi anlatılıyor. Katilbot'la çok güzel bir iletişim kurabiliyorsunuz. Bu robotunuz kendi kendini hackleyen bir robot ve hackledikten sonra tamamen kendi özgür iradesine kavuşuyor. Bu tarihi belirtilmemiş gelecekte insanlık çeşitli gezegenleri şirketler vasıtası ile koloni de değil de madencilik işiyle uğraşıyorlar. Bu şirketler bütün gezegenlerde falan böyle madencilik işi yapıyorlar. Bizim bu arkadaşımız da bir güvenlik birimi robotu aslında. Bir eskaza kendini ekliyor ve özgür iradeye kavuşuyor. Ama bunu dışındaki insanlara belli etmiyor. Özgür iradesine kavuştuktan sonra da insanlardan mümkün olduğunca uzak kalmaya çalışıyor ama eninde sonunda bu maceraların içinde insanlarla yolları birleşiyor. Ve toplam 6 kitabımızda da bu şekilde maceralar devam ediyor. En çok yakınlaştığı insan Doktor Mensah diye bir bilim insanı. Arada sırada onunla bir insani ilişkiler üzerinden hareket ediliyor. Ve Grey Chris denilen büyük bir şirket, karanlık işler çeviren, bu maden işlerini çeviren şirketin çevirdiği dolapların peşinde koşturuyor arkadaşlarımız. Katil botumuzun en güzel, <laughs> en eğlenceli yönlerinden birisi çok kendisi o zamanın yani gelecekteki zamandaki pembe dizilerin büyük hayranı. Boş kaldığı zamanlarda bol bol onları kayıt edip hafızasını seyretmeyi seviyor. Uzay gemileriyle, akıllı uzay gemileriyle flört edebiliyor. Kendi dronları var, dronlarıyla saldırı yapabiliyor. Dediğim gibi kitaplar çok eğlenceli. Yani Katilbot'un insanları nasıl gördüğü kendi gözünden onları okumak eğlenceli geliyor. Aksiyon şeyleri yüksek.
O gelecekte tasavvur ettiğini yazarın zaten bir robotlar var, insanlar var, robotlar var. Bir de geliştirilmiş, kendine takviye yapılmış insanlar var. Bu şey üzerinde gidiyor bütün hikayemiz. Bizim sevgili güvenlik birimimiz kendi iradesi kazandıktan sonra insan da öldürebilme kapasitesine sahip olduğu için kendisine katil bot diyor aslında. Yani bizim robotun aslında bir cani bir robot değil. Gerekmedikçe kimseyi öldürmüyor. Hatta insanlara yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Eğer diziyi de dediğim gibi bu mantıkta, bu eğlenceli şekilde giderse en azından 2-3 sezon falan, maksimum 4 sezon falan seyredilecek güzel hikayeler çıkar. Tamamen kitaba bağlı olmadan biraz daha hikayeyi geliştirirlerse seyredebileceğimiz çok güzel bir dizi bekliyor bizi diyebiliriz. Görseller de bayağı benim hoşuma gitti açıkçası. Yani çok fazla bir görsel yok gerçi ama yani işi konsept tasarım olarak hoşuma gitti. Alexander Skarsgård da çok iyi bir kast zaten. Bunun dışında söyleyebileceğim bu kadar. Yani kitapları okumak isterseniz çıtır çerez diyebileceğimiz 100 sayfalık kitaplar olduğu için çok kolay, okuması çok kolay ve dediğim gibi eğlenceli ve aksiyon dolu kitaplar. Ama dediğim gibi 5. kitaptan sonra biraz işler artık bayatlamaya başlıyor. Birbirinin tekrara düşüyor. Bir 7. kitapta çıkacakmış. Yani yurt dışında çıkmış da herhalde İthaki büyük ihtimalle bunu diziye yakın çıkarır diye <laughs> düşünüyorum Türkiye'de. Onların da pazarlama stratejisi tabii, haklılar. Bakalım Mayıs gibi yayınlanacak herhalde dizi. Büyük ihtimal. O zaman oturup seyreder ve bir değerlendirmesini yaparız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.